Alırım.
Yazıyorum.
Bir tane alıyoruz değil mi?
Ha? Geri başlama. Dın dın dın.
Ay, selamünaleyküm.
Tamam. Pasey?
Heh.
Canım. Dünya kadar da meslek açmışsın. Bir sikim attı mı lan bari?
Kırmadım ki kanka. Bugün yengen rahatsızlığı, hastane, onunla falan uğraştım.
Hangi hangi slota şey hangi slottaydın lan?
<clears throat> Kanka kamp iki linç koydum. iki slot. Ondan sonra on sekiz yetmiş elli altı koydum.
Ha.
Döndüm. Bu gece de yine koyacağım döneceğim.
Fanpoint'le, fanpoint'le şey alalım. Görünmezlik alın bir tane.
Siz ne, siz ne yaptınız?
Şey yapmadık.
K C'ni de kırdırayım, geliyorum hemen. İnan bugün var ya Emre, yaptığım tek şey şu, bir tane laptop getirdim. Bir V P N kurdum ona. Yan çarları soktum.
Ha.
Başka hiçbir şey yapamadım bugün. Hastane, ilaç, hatun.